Merhaba arkadaşlar, ben CrazyBat. Bugün sizlerle e, oyunun ismine bir bakmam lazım. Bir saniye. Birazcık kısayım sesini. Bu ne ya? E, Saiko No Sutoka. Sutoka mı? Bir şey işte. Okunuşunu pek bilmiyorum. E, bugün sizlerle e, anime tarzı bir korku oyunu oynayacağız. E, Facecam'i çok fazla istemişsiniz. Yani yorumlarda gördüm. İşte e, G T A San Andreas'ı Facecam'le yapar mıyım bilmiyorum yalnız, onu söyleyeyim. Bu sefer farklı bir mekandayım. E, mekanda derken yani odadayım. E, ama farklı bir odadayım. Ee, <laughs> neyse. E, bu sefer farklı bir mekandayım. E, daha doğrusu odadayım. Çünkü neden? E, ses var çok fazla mahallede. Çok gürültülü bir yerde oturduğum için. Neyse. Çok şikayetçiyim bu durumdan ya. Video çekeceğim. Cezalı yapacağız. Burada acı biber var. Biz, ben bir, bir kere şey yapmıştım. Acı biber cezalı futbol mu oynamıştım? Ne, o videoyu silmiştim sonra falan filan. Hebele hübele. O yüzden e, acı biber cezalı e, bugün sizlerle korku oyunu oynayacağız. Bu oyunu herkes üst üste çekti diye hemen çekmek istemedim. Evet, hemen başlayalım. Ben sesleri fullleyeceğim bu arada. E, normalde mi hardta mı? Ben normalde başlayayım. Parmağım niye böyle gözüküyor lan? Hah, tamam. Bazı gereksiz yerleri keseceğim. Oğlum bu ses ne? Çok fazla geliyor ses. Oğlum şimdiden korkmaya başladım lan. Ne oluyor? Bak eğer korkarsam ee, yiyeceğim işte ya. Biber yiyeceğim yani. Nasıl olacak ben de bilmiyorum ama. Ne oluyor lan? Oğlum ben korkarım bundan lan. Harbi diyorum ha. Ne bu? Use. Çıkmasın bir an arkamdan. Harika. Dolaba da saklanamıyoruz. Süper. Geliyor mu? Sen misin lan? Sen kimsin oğlum? Lan vurma! Vurma vurma vurma. Oğlum insan sevdiğini öldürür mü lan? Lan gelme. Manyak kız. Oğlum, oğlum insan sevdiğini öldürür mü lan? Abi orada kanlı bir yer var galiba, oraya gideceğiz ya. Aç kapıyı. Ananı sikeyim, aç kapıyı. <laughs> Ay gelme lan. Gelme. E ben ölürsem o zaman, tamam mı? Ölürsem acı biber yiyeceğim. Çekil, öldürme beni. Dur dur dur.
As siktir. Ne yapıyorsun? Bir şey diyeceğim. Be- beni bıraksan olur mu? Kaç. Abi nereye kaçacağım ki? Oyunu bilmiyorum. Ananın avradını. Uf. Ölmemem lazım. Bir dakika. Ben tuvalete saklanıyorum gençler. Girsene geri zekalı gir. Kapat kapıyı. Ha siktir, beni bulmaz inşallah. Dur bakayım.
それ。それ。
Ya beni nasıl buldun ya? Bak tuvaletteyiz ama olmuyor böyle.
大丈夫か？
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Hayda. Evet abi, biber yiyeceğiz. Şöyle bir şey söyleyeyim, ben normalde... <laughs> Abi of ya. Neyse, e, ben biber yemeyi çok severim fakat böyle tavuğun yanında falan filan böyle. Mesela yemek... Bir dakika, bir menüye geçelim biz bir saniye. Hı. Ya böyle tavukla falan güzel oluyor da böyle e, sade yiyince birazcık acı oluyor ama ben acı severim bu arada. Harbiden söylüyorum. Şöyle göstereyim, kocaman bir şey. Ama bir dakika ya, mesela diyelim ben sürekli ölürsem sürekli biber mi yiyeceğim? Yani oyunda ne yapacağımı bilmiyorum daha. Yani ne yapacağım aga? <coughs> Boğazıma kaçtı lan. Biraz, bu sefer birazcık hızlı davranacağım. Ne yapacağım lan? Birini söyleyin bana, ne yapacağım bu oyunda ben? Kim konuşuyor abi?
いち、に、
Ben ne yapacağım bu oyunda? Anlamadım hiçbir şey ya. Vallahi bak. Biriniz bana açıklayın, ne yapılıyor bu oyunda?
なな、はち。
Bu şifreyi mi çözmeye çalışacağız? Ne yapacağız? Abi. Evet geldi abicim. Bak şimdi.
懲りちゃったな。
Koş koş koş. Gelmeden koşalım abi. Evet geliyor. Kapa kapıyı. Burada ne var? Alacaksın mı bugün? Kapıyı açmayacaksın değil mi? Bismillah. Açıyorum kapıyı. Run. Run.
わか
Ananı s- Bir dakika, yemem biber. Hayır hayır yemem abi. Önüme çıktı bir an ya. Yok abi, yemeyelim biber ya. Yeni yedim biber. Kabul etmiyorum abi. Aç kapıyı. Uğraşamam oğlum ben bununla. Koş. Koş. Alayına koş.
Lütfen bırak beni ya. Ne yapacağımı bilmiyorum daha oyunda. Geliyor mu lan? Saçımı bir düzelteyim de yüzüme gelip duruyor sonra. Ee, bak. Bu anime misin nesin bak. Seninle bir anlaşsak olur mu ya? Bak ben daha oyunda ne yapacağımı bilmiyorum. Bu birden bu müzik geldiyse bir yerden peyda olacak bu kesin. Nereden peyda olacaksın sen? Şuradan mı geleceksin? Nereden geleceksin? Ben bir süre burada durayım da bir saniye. Çünkü oraya doğru koşsam ne yapacağımı bilmiyorum. Temin beni yere düşürdü zaten. Ya ben ananı şimdi. Ben koşarım ya. Bak buradan mı geleceksin yine? O, onun gittiği odaya gidelim bakalım. Exit. Kaçıyoruz mu buradan? Koş. Exit lan burası. Aa, kaçıyoruz mu? Tabii ki de kaçmıyoruz yani. Bu kadar kolay olacağını düşünmedim zaten de. İnşallah gelmezsin. Burada mıydı en son? Karşıma çıkacak bir an ben biliyorum da neyse. Ya abi ben başıma geleceği biliyorum ya. Sınıfa bir girelim. Bir dakika. <clears throat> Ya bir de oyunun atmosferi nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Oyun böyle çok değişik ya. Nasıl söyleyeyim yani. Gelmiyorsun değil mi lan? Bak abi o çıksın, gelsin, gidelim. Bu başka türlü olmayacak yani. Sesim yankılanıyor mu bu arada? Birazcık odada yankı yapıyor olabilir. Çünkü kendi odamda çekmiyorum dediğim gibi. Çok fazla ses olduğundan dolayı. Video çekemiyorum daha doğrusu kendi odamda. Çünkü ee, aç kapıyı aç, şimdi gelecek psikopat. Gir şuraya. Buraya girdik zaten ya oğlum. Kaç tane sınıf, sınıf var burada? Şu Japon okullarında çok fazla sınıf oluyor ya. Şu maske de kayıp duruyor şimdi, sikeceğim ya. Üf. Ne yapacağız bu oyunda? Hiçbir şey bilmiyorum.
Burası da kilitli arkadaş. En önemli odaları kilitlemiş ya. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunları sizi eğlendirmek için çekiyorum. Yani ee, öyle söyleyeyim. Yani korku oyunu ben, siz çok fazla istiyorsunuz benden biliyorum. Hani başka tarz videolar yüklediğim zaman bana kızıyorsunuz zaten artık. Öyle bir moda geçtik yani sizinle. Öyle bir ilişkimiz var sizlerle. Maskeyi takamadım bir saniye. Yani o, o yüzden e, <laughs> ben de korku oyunu çekmeye karar verdim. Dedim bir ceza koydum. Eğer ölürsem e, biber yiyoruz. Bu kadar basit. Hadi devam. Dedim birazcık daha eğlenceli olsun. Ben koşuyorum. İnşallah seninle bir daha karşılaşmayız. Amin. Buraya mı geldi yine? Burada mısın? Ses ver. Burası da kilitli. Arkamda mısın? Neredesin? Ya abicim bağırma ya. Köpeğim de bağırıp duruyor. Uf. Şu odaya girmedik sanırsam. Bu odada mısın? Şu kapıyı kapa ya. Kapıyı kapat. Hala onunla karşılaşmamamız güzel bir duygu bence. Bana göre yani. Ya şu kameraya da şöyle birazcık ters bakıyorum. Şu tarafımda ya, tam şu ee, solumda olduğu için. Oyun birazcık garip geldi bana ya. Böyle anime tarzı korku oyunlarını pek fazla oynamıyorum. Anime izlemeyi çok severim ama anime tarzı korku oyunlarını pek oynamıyorum. Severim aslında. Güzel olmuş bu oyun da. Ben şimdi ne yapacağımızı bilmiyorum. Kaçacağız mı bu deliden? Yani ben olsam kaçardım. Koştum böyle oyunun başında. Önüme çıktı aniden. Manyak ya, şizofren. Bir daha çıkmaz inşallah önüme. Bismillahirrahmanirrahim. Ondan değil. Şimdi sürekli acı biber yersem ağzım zehir gibi olacak. Ben ona üzülüyorum. Korktuğumdan değil yani. Gerçi aniden çıkınca herkes korkar ama. Dur bakayım. Tamam, hala gelmiyor. Güzel bir şey. Buga mı girdi acaba ya? Normalde hep peşimizden dolanırdı yani. Buga girdi sanırsam da bir saniye. Hı. Tamam, devam edelim. Ya böyle farklı korku oyunları önerirseniz çok çok iyi olur bu arada. Benden en fazla şey istemişsiniz. Geliyor mu lan?
Dur şurada bir konuşayım, soluklanayım da. Benden şey isteyip duruyorsunuz ya, neydi o? O ben bir kere çektim onun videosunu da kimse izlemedi yani, kimse izlemedi derken e, video sarı dolar yiyordu o zamanlar. Şu an çok şükür şu sarı dolar muhabbetini e, çözmeyi başardık. YouTube'la konuştum çünkü. Artık sarı dolar vermiyor YouTube bana. <laughs> Öyle söyleyeyim size yani. Çok sinirlendim ya harbiden. Konuştum YouTube'la. Durduk yere her, her, video, her attığım videoya sarı dolar veriyordu yani. Düşünün. Çok sinir olmuştum. Ben de YouTube'la konuşmaya karar verdim. YouTube'la konuştum. Ondan sonra işte vermiyor artık yani. Neyse işte ben de şey yaptım. Ee, çektim videoyu işte yayınladım. Sarı dolar yediğinden kimseye gözükmemiş video. Video. O yüzden yani o video çöpe gitti yani, öyle söyleyeyim size. Case Animation'dan bahsediyorum bu arada. Geldin mi lan? Garipten sesler duyup duruyorum. Heh. İşte öyle ya. Yani onu bir daha çeker miyim bilmiyorum. Çok fazla isteyip duruyorsunuz. Case Animation, Case Animation. Ya şu F N A F'ın robotlarından var ya. Ona benzer bir şey. Arkamda mısın? Değilsin. Tamam. Şuraya gireyim. Ya bir de kalp atışı falan var ya, oyun iyice geriliyorum ya oyunda. Ananı satayım, niye geldin? Niye geldin? Kaç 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 kaç. Koşturuyor mu? Ne yapıyorsun? Saklanacağım ben şuraya, dur. E sen beni burada buluyorsun ama ben saklandım temin buraya. Gelmesen olur mu? Lütfen. Ölmek istemiyorum. Bak acı biberler bana bakıyor, ben acı biberlere bakıyorum ya. Dolaba saklanmış deli ya. Hadi lan geliyorum. Senden korkan senin gibi olsun. Geldim lan. Çık lan karşıma. Çık. Çık lan. Bay bay. Ben kaçıyorum. Hadi beni yakalayabilirsen yakala dermişim.
消したいな。消したいな。
Neredesin lan? Ya biz bir anime karakteri miyiz bu oyunda? Anladığım kadarıyla ani-, anime karakteriyiz. Bak bir daha ölürsem eğer o videoyu bitiririm, onu söyleyeyim yani. Öldür de beni, video bitsin ya valla. Biz... Neredesin? Gel. Öldür beni hadi. Anlamıyorum bir şey. Hadi beni öldür, senin olayım tamamen.
Beni niye öldürmek istiyorsun? İnsan sevdiğini öldürür mü oğlum? Tamam hadi öldür, bekliyorum.
大丈夫か？
Of. Oyundan hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Yani oyunda nasıl söyleyeyim? Ee, bir dakika, şu mikrofonu biraz düzeltmek lazım. Hiçbir şey anlamadım. Neden? Çünkü nereye gideceğimi bilmediğim için, ne yapacağımı bilmediği için öf be, bu ne acı ya. Yani acıyı çok severim ama <coughs> ah, yemeklerde seviyorum. Neyse. E, Evet arkadaşlar, umarım <coughs> beğenmişsinizdir. Daha ikinci bölümünü çekmek istiyorsanız bu oyunda ne yapmam gerektiğini falan bir yazın da oyunu öğreneyim birazcık. Bilmiyorum oyunu çünkü. Kaçıp kaçıp duruyorum sadece. Başka yaptığım bir şey yok. Umarım hoşunuza gitmiştir. E, hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basmayı unutmayın. İçime oturdu acı ya. I, öyle kus, ben kusmadan gidiyorum ben buradan. Hadi görüşürüz.
Ding dong, a lang, a lang, a lang, boom, ba.